Kaçma gel gel kaçma.
Hayırlı günler, hayırlı geceler. Falcı Anne YouTube'da izleyebilirsiniz. YouTube'a aboneler bedavadır, ücretsizdir. İstersen günde beş bin kişiye abone olabilirsin. Şimdi size bir fal bakacağım. Geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve kesilsen benden değil, çünkü kesiliyor istemeyerek az az oturacaksın tahtından.
I know. Palyaço oluyor.
Bir fırtınalar da gelsin seni sarsılmayacak kadar öyle. Geriye bakma, artık ileriye bak. Çok bir uzun yol var senin önünde ve o olumsuzlukları hepsini temizle. Buradan üçlü vade ile mutluluk yaşarsın. Haber gelecek canım bir Allah'ın izniyle. Bir tamamlanma, bir ödül, gücü değilsin. Sanki bilge bir savaşçı olmuşsun, tecrübeli ve sanki her zorluk seni büyütmüş, her zorluk ne yaşanırsan yaşa kalbini tertemiz tutmuşsun. Ve senin duadan ışık var, şifa var. Ve senin gibi nadir bulunur çünkü sen çok özelsin. Biraz sanki böyle bir kayanın üstünden ata binmişsin. Yani diyorsun ben bu atla birlikte kayanın üstünde ne yapabilirim? Seni biri uzaktan izliyor, sen biliyorsun. Aklındaki kişi belki geçmişten biri ve gerçek bir seni anlamaya çalışıyor. Bilmediğin bir şey var. Görünen değilsin sen ve e, artık bir sır gibisin. Çözmeye e, sanki çalışıyor ama gittikçe daha büyük. Bu öfke öylesine değil, adaletsize karşı hep susmuşsun ve artık hiç sesin durmuyor. İlahi adalet var.